Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrate a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fihi velhamdülillahi rabbil alemin. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem rasulen ve nebiyya. Subhanallahi ve bihamdihi ve adede halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri mübarek Cuma gecemizi inşallah hayırlara vesile eylesin.
Amin.
Rabbimiz buraya geldik. Okuyacağız, dinleyeceğiz inşallah. Anlatmaya çalışacağız. En güzel şekilde anlamayı, istifade etmeyi hepimize nasip eylesin inşallah.
Amin.
Haftanın en mübarek gecesini ilim meclisinde geçirmek, sohbet meclisinde geçirmek insanın günahlarına kefarettir. Melekler etraflarını çepeçevre kuşatırlar. Ya Rabbi bunları affeyle derler. İnşallah biz o zümreden oluruz.
İnşallah.
Hatta Buhari geç, Buhari'de geçen sahih hadiste melekler diyor ki Allah Teala kullarımın hepsini affettim deyince melekler diyor ya Rabbi diyor buraya dünyalık bir iş için gelmişti. Adam günahkar.
Öylesin.
Amacı sohbet dinlemek değil yani.
Öylesin.
Öylesine gelmiş, birine bakmaya gelmiş, kıyıdan köşeden uğramış. Allah Teala diyor ki ben onu da affettim. Niye? Çünkü diyor iyilerin içinde kötü olmaz. Yani onun içine karıştı mı o da ne oluyor? İyi oluyor. Yani harmanlıyorlar birbirlerini. İnşallah. Bu niyetle zaten insan sohbete gitmesi lazım. Bu niyetle Allah Teala'nın kitabından bir şeyler öğrenmeye gitmesi lazım. Niyet bu olursa inşallah insan kazanır. Rabbim kazananlardan eylesin inşallah.
Amin.
<clears throat> Evet Müslümanlar. Tabi ara ara sohbete başlarken gündemle alakalı bazı şeyleri hatırlatmakta fayda var. Malum geçen hafta bir Fransa'da saldırı oldu. Bilmeyen yoktur değil mi? Sabahtan akşama kadar haberler bangır bangır onu bağırıyor zaten.
Aynen öyle.
Yani işimiz gücümüz bitti.
Yasal.
Varsa yoksa Paris diyoruz yani. Tabi şu var. İslam'da terör yoktur Müslümanlar. İslam'da terör yoktur. Ya nasıl olabilir ki? Yani sen bir terörü, masum insanları din adına öldüreceksin. Öldürürken Allahu Ekber diyeceksin. Allah'ın adını çağır, anacaksın.
Ancak.
Ve ben Müslümanım diyeceksin sonra. Halbuki senin mensup olduğun din, daha doğrusu mensup olduğunu iddia ettiğin din, o dinin en büyük temsilcisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, diri diri çocukların toprağa gömen o cani zihniyeti bilerek bir karıncayı bile incitmeyen ulvi insanlar haline getirdi.
Cahiliye.
Bu İslam dini böyle bir din. Sen nasıl olur da bu yaptığını İslam'a mal edebilirsin yani? Allah adına yapıyoruz, din adına yapıyoruz. Böyle bir şey yok. Bundan ne Allah razıdır ne peygamber razıdır. O amelin yeri cehennemdir. Ya ölen gevur ne olursa olsun. Gevur olsun. Sonuçta cihat meydanı değil ki orası. Savaş meydanı değil ki.
Adam öldürmek en büyük günahlardan bir tanesi.
Tabii. Allah'a şirk koşmaktan sonra, Allah'a şirk koşmak zaten cehennemden çıkış yok yani.
Haksız yere adam öldürmek.
Oraya girdin cehenneme zümera, artık sana çıkış kapıları kapandı. İkinci hadis-i şerif, yani yedi tane büyük günahı zikrederken Efendimiz helak edici yedi büyük günahtan ikincisi adam öldürmektir. Bak adam öldürmek diyor ha, Müslüman öldürmek demiyor.
Evet.
Yani burada insan öldürmek ya, Yahudi olsun, Hristiyan olsun, Müslüman fark etmez ki. İnsan. Allah ona bir can vermiş. Hayvanı bile öldüremezsin sen.
Belki de hidayet verecek ileride.
Ya belki seni beni geçecek. Dolayısıyla bu yapılanların e, karşılığı cehennemdir. İstedikleri kadar Allahu Ekber desinler, istedikleri namaz kılsınlar, sakal bıraksınlar.
Allah'ın kitabında böyle bir şey yok.
Yani Kur'an okusunlar, Kur'an ayetleriyle kendileri hüküm çıkarsınlar. Onların yeri cehennemdir. Hadis-i şeriflerde zaten cehennem köpekleri diye geçer bunlar. Cehennem köpekleri diye geçer. Bu işin bir tarafı. Çok fazla detayına girmeyeceğim. Konumuz o değil çünkü. Bu işin bir tarafı. Diğer bir tarafı da bize yansıyan tarafı. Müslümanlar, adam ölmüş. Tamam. Biz istemeyiz ki masum insanlar ölsün. Ama orada ölenler velev ki Müslüman bile olsa, yani İslam'da ayağa kalkıp saygı duruşu durmak diye bir uygulama yoktur.
İcabet yok.
Böyle bir şey yoktur.
Adam ölmüş gitmiş, Müslüman da değil. E sen ona saygı duruşu duruyorsun. İnsanları saygı duruşuna sevk ediyorsun. Böyle bir şey yok ki. Efendimizin uygulamasında, sahabenin uygulamasında var mı? Yok. yüz dört kitapta yeri yok. Yani onlara olmadığı gibi herhangi bir insanın her sene ölüm yıl dönümünde, ölüm anında yani ayakta durmak, yok sirenlere basmak, korna öttürmek, böyle bir şey yok İslam'da ya. Böyle bir şey yok.
Olsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de olurdu.
Vallahi Allah razı değil bundan. Müslümanlar, yani bunu hatırlatmak istedim. Allah Teala bundan razı değil. Böyle bir amel yok. Eğer Müslümansa ölen rahmet okursun. Fatiha oku, yirmi dört saat ayakta dursan zerre kadar ona sevap gitmez. Bir Fatiha okusan kabrinde nur olur. Bak ben sana kısa yoldan göstereyim. Yorulma ayakta boş boşuna. Niye bekliyorsun? Oturduğun yerde Fatiha oku işte mübarek. Ama inşallah. Allah Teala şuur nasip eylesin. Yani hatırlatmak lazım tabii bunları.
Amin.
Anlatmak lazım. Siz de çevrenizde öyle insanlar varsa, çünkü insanlar hakikaten birçok şey bilmiyorlar.
Evet.
Bilmiyorlar yani. Evet.
Bilmedikleri gibi bir de diğerlerini yadırgıyorlar ya. İşte sıkıntı orada.
Evet. Allah şuur versin inşallah.
Amin.
Evet. Bu haftaki dersimiz El Meseletu Sabi'u
kırk yedi.
vel Erba'un. kırk yedinci ders. kırk yedinci ders Müslümanlar, Allah Teala bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Yani ne demek? Bir kere Subhanallah diyoruz ya. Subhanallah zikri var ya.
Ne kadar?
Yani yerleri gökleri arasındakileri doldurur. Biz bilmiyoruz he. Biz bilmiyoruz yani. Allah Teala Davut Aleyhisselam'ın zamanı peygamberin öyle vahyediyor yani. Bir Subhanallah. Yani yerleri gökleri doldurur. Mizanı doldurur. Mizanı. Yani amellerin tartıldığı mizanı doldurur. İşte o Subhanallah'ın manası, Allah'ım seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Yani sende eksik bir şey yoktur ya Rabbi. Sende noksan hiçbir şey yok. Sen tamsın ya Rabbi. Bu olduğu gibi Allah Teala'ya cisim, mekan, zaman, madde isnat etmek de yok. Bunların hepsi ehl-i sünnet dışıdır. <clears throat> Evet. وَمَا ذَكَرْنَا أَنَّهُ يَنْبَغِي لَهُ أَنْ لَا يُثْبِتَ لَهُ تَعَالَى مَكَانًا وَلَا مَجِيئًا وَلَا ذَهَبًا وَلَا صِفَةً. Diyor ki Müslüman şunu bilecek. Müslüman şunu bilecek ki Allah Teala'ya kesinlikle bir mekan, bir zaman, gelmek, gitmek gibi herhangi bir sıfat gibi kesıfatil mehlukine, mahlukatın sıfatları gibi bir sıfat isnat etmek yoktur. Müslüman bunu bilecek.
لِأَنَّ تَمَامَ الْاِيمَانِ Çünkü diyor imanın tamam olması, yani imanın kemal manada tamam olması neye bağlıdır? En ya'rifallâhe Teala, Allah Teala'yı bilmeye bağlıdır. Öyle mi? Allah Teala'yı bilmek lazım Müslümanlar. Rabbimizi tanımamız lazım. Bizi yaratan Allah Celle Celle. Ya ne kadar tanıyoruz? Yani isimlerini, sıfatlarını ne kadar biliyoruz? Allah Teala'nın özelliklerini, vasıflarını ne kadar biliyoruz? İşte diyor bak, imanın tamam olması için Allah Teala'yı bilmen lazım. Yoksa ben anadan atadan gördüm, duydum, tamam işte biz böyle. He? Yani bir Allah var Celle Celle, tamam. Allah var. Nerede? Allah şu an ne iş yapar? Gibi bir soruyla karşılaşsak ne cevap vereceğiz Müslümanlar? Hiç düşünüyor muyuz yani? Bilmiyorsun ki Allah'ını. Rabbini tanımıyorsun. Yani Rabbinin hangi amelle, neyle meşgul olduğunu bilmiyorsun. Rabbinin nerede olduğunu bilmiyorsun. Böyle bir soruyla karşı karşıya gelince böyle kalırsın. Hiç cevap veremezsin. Ya böyle soru mu olur falan diye geçiştirirsin. Evet. <clears throat> لِأَنَّ Allah Teala Allah Teala buyurdu ki Kâle li Musa Musa İmranoğlu Musa, yani Hazreti Musa'ya Allah Teala dedi. Ne dedi? Ya Musa İ'lem İthneyni ve la ta'lem ithneyni. İki şey bil. İki şey bil, iki şey de bilme. Evet. Yani iki şeyi öğren, iki şeyin de detayını araştırma manasına yani. Evet. İ'lem enni ilahun ve la ta'lem keyfiyeti. Benim ilah olduğumu bil ama keyfiyetimi araştırma. Keyfiyetimi sorma. Ben ilahım, bunu bil, buna iman et, keyfiyetini araştırma. Evet. وَعَلَمْ enni razikun. Bil ki ben rızık vereceğim. Rızkı veren benim. Ama وَلَا تَعْلَمْ مِنْ اَيْنَ urzuk. Rızkı nereden veriyorum? Onu sorma. Ya bunun kaynağı nereden geliyor? Ya arkadaş sana mı kaldı ya? Bunun kaynağı nereden geliyor? Allah Teala seni yaşatmayı murad etmişse senin rızkını o veriyor. Onun kaynağı kesilmez. Ta ki sen ölünceye kadar.
Karıncadan fille, insandan cine.
Tabii canım yani. Bütün hayvanatı da, bütün mahlukatı doyuran Allah'tır. Yani okyanusların derinliklerinde nice hayvanlar var. Belki kıyamete kadar keşfedilmeyecek. Vallahi diyorum onları da yediren içiren Allah'tır.
Amin.
Adını bilmiyorsun. Cismini bilmiyorsun. Şeklini şemalini bilmiyorsun. Ona o rızkı veren Allah'tır. Onu yaşatıyor Allah.
Nasıl veriyor? Nereden gönderiyor? Onu sen ben bilmeyiz.
Araştırdım.
Şimdi geçen de Japon bilim adamları araştırma yapıyorlar. Zemzem'in esrarengiz sırrı. Bulamıyorlar ya. Adamlar kafayı yiyor. Bu zemzem nereden geliyor? Ya kardeşim o kadar kafayı yeme. Ben sana diyeyim işte cennetten geliyor.
Bu kadar.
<laughs> O kadar araştırmaya gerek yok. Ahirete iman olmayınca dolayısıyla peygambere de iman yok. Peygamberimiz cennetten diyor. Biz iman ettik elhamdülillah. Araştırmıyor. Biz sadece içiyoruz.
Çok şükür.
Elhamdülillah. Biz içiyoruz. Onlar araştırıyorlar. Bunun kaynağı nereden geliyor? Yani hac zamanı, umre zamanı milyonlarca hacı, milyonlarca insan aynı anda buradan su içiyor. Bu sürekli geliyor. Nereden geliyor bulamıyorlar. Bulamazsın. Yani dünyanın bütün teknolojisini bir araya getirsen zemzemin kaynağını bulamazsın. Çünkü cennete dayanıyor. İşin ucu cennet. Kaynak cennetten ya. Zaten o yüzden içtiğimiz zaman tuvalet ihtiyacı var mı?
Yok.
Yok. Belden aşağı inmez çünkü zemzem. Öyle bir özelliği var. Cennetten çünkü. Niye? Çünkü cennette yemek içmek vardır ama tuvalet ihtiyacı yoktur.
Ama
Yani neyle çıkıyor?
de defi hareket yok.
İşte terle, işte geğirmekle değil mi? Ter ama öyle dünyadaki gibi bir şey değil yani öyle. Bunaltıcı bir ter kokusu değil. O zaman sıkıntı olur. Cennete sıkıntı yok. Mis kokusu. Orada yani terin bile mis kokuyor ya. Müslüman ne kadar değerlisin ya. İmanın kıymetini bilelim. Vallahi bu imandandır. Başka bir şeyden değildir. İman. Evet, rızkı nereden verdiğimi araştırma ya Musa. Rızkı veren benim. Gel detayına girme. Evet. وَعَلَمْ اَنَّهُ لَيْسَ عَلَى مَكَانٍ وَلَا لَهُ اِلَى الْعَرْشِ حَاجَةٌ. Allah'a bir mekan isnat edilmez. Allah'ın arşa ihtiyacı da yoktur. Şimdi geleceğim. Arş konusu biraz e, teferruatlı bir konu.
Detaylı. Detaylı.
Yani ehl-i sünnet dışı bazı fırkaların savunduğu konulardan bir konudur. Arş. İşte kürsi, ayetel kürsi diyoruz ya.
Hı.
Ne demek? Kur'an-ı Kerim'in en büyük ayetidir. Birisi size sorsa ki Kur'an-ı Kerim'de en büyük sure hangisi? Sure Fatiha suresi. En büyük ayet Ayetel Kürsi. Her namazdan sonra niye okuyoruz? Önemine binaen değil mi? Her namazdan sonra okuyan diyor cennete girer. Hadis-i şerif var. Aman aksatmayalım he. O namaz sonrası Ayetel Kürsi. Yani iki elin kanda olsa onu oku.
Boş vaktinde oku.
Tabii oku yani. Hocam araba bekliyor işte selam verdim hemen pabucu aldım çıktım yolda oku.
Oku.
Sonra aklına geldi sonra oku. Ama aksatma. Cennete girersin diyor hadis-i şerifte. Yani vesilelere sarılmak lazım.
Evet, Allah'ın arşa ihtiyacı yoktur. Vel arşu kaimun bi kudreti. Zira arş zaten Allah'ın kudretiyle ayakta duruyor. Arş nedir? Biz arşı göremeyiz. Biz arşı dünyada göremeyiz. Kıyamet kopana kadar arş mefhumu bize hep meçhul kalacak. Yani bilinmeyen kalacak. Sadece iman edeceğiz biz buna. Er-Rahmanu alel arş isteva. Taha suresinin beşinci ayetinde Allah Teala Rahman arşa istiva buyurdu. İstiva demek Arapça lügatta istiva bir yere yani konuşlanmak, oturmak manasıdır. İstiva. Ama şimdi Allah arşa istiva etti. Şimdi Allah arşa oturdu. E sen şimdi bunu bu şekilde mana verirsen, yani arşı bir cisim olarak görür.
Allah.
Allah da arşa oturdu haşa dersen, Allah muhafaza sen durumu sakat olur.
Gitti.
Peki sana sorarlar o zaman kardeşim madem öyle. Peki arş yokken Allah nereye oturuyordu? Öyle mi şimdi? Ka- yani karşında mantıklı bir adam var şimdi. Biraz işi böyle irdeleyen birisi çıktı karşına.
Felsefeci.
Adam sana böyle bir soru sordu. Peki arş yokken Allah-u Teala nereye oturuyordu? Diye sorar. İmam Malik, Maliki mezhebinin imamı, büyük müçtehit. Medine'de kendi döneminde daha büyük alim yok. Ona bu soru hakkında, bu ayet hakkında soru soruyorlar. İstivanın keyfiyeti hakkında. Yani bu Er-Rahmanu alel arş isteva. Allah arşa istiva etti. Bunun bu nasıl bir ayettir? Bunu bir açıkla deyince İmam Malik rahimehullah diyor ki istiva malum. Buna inanmak vacip. Keyfiyeti meçhul. Soru sormak da bidattir diyor.
Oo.
Ya bunun hakkında soru sormak bidattir. Bu malum. Ayet var. İman ettim elhamdülillah. Tamam bitti.
Bitti.
Keyfiyeti meçhul diyor. Keyfiyeti meçhul. Ya nasıl?
Bilinmiyor.
Bilinmez. Bunu irdeleme. Araştırma. Soru da sorma bidattir diyor. Bunun hakkında. Evet. Bunların hepsi Allah-u Teala'nın ayetleridir. Delilleridir. Lan nasıl bir şey? Yani yedi kat gök var. Her iki tane gök arası hadis-i şerifte beş yüz senelik mesafe diyor. Yedi tane gök üç bin beş yüz sene yapar.
Bu da ahiret senesi.
O da hani bizim senemiz zaten ahirete göre bir gün, bize göre bin yıl. Ayet var. Yani insanın aklı duruyor yani. Aklı duruyor. O göklerde, o gök aleminde neler var?
Sakın hesap makinesine alma, kafayı yersin.
Ya, yani düşündüğü zaman insan çok detaylar var.
<laughs>
Evet. Müslümanlar. Biz Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde ayetler var. Mesela bu Er-Rahmanu alel arşisteva bir tanesi bu. İşte Allah Teala buyuruyor ki Yedullahi fevka eydihim. Onların eli Allah'ın Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Şimdi Allah'ın eli var mı yok mu? Allah'ın eli var. Niye? Çünkü ayet var. Allah'ımızın eli var. Buna biz iman ettik. Ama haşa bizim elimiz gibi beş parmaktan müteşekkil bir el dersen Allah muhafaza sen dinden çıkarsın.
Kudret
Böyle bir şey yok. Aa, o kudret elidir Allah-u Teala'nın. Azametinin simgesidir. Onu biz bilemeyiz. Ama var. Hadis-i şerifte de Allah-u Teala'nın gelmesinden gitmesinden bahsedilir. Hatta ve hatta hadis-i şerifte Allah-u Teala'nın ayağından bahsedilir. Allah-u Teala ayağını geldi koydu der. Hadis-i şerifler sahih hadislerde var. Ya Allah'ın ayağı nasıl bir ayak? Sen bunu bilemezsin, ben bunu bilemem. Peygamberimiz de zaten bilmiyor, açıklamadı bunları. Burada Subhanallah, sen Subhansın ya Rabbi, bütün noksanlıklardan münezzehsin ya Rabbi der, iman ederiz. Araştırmayız. Ya biz müteşabih ayetleri araştırmakla mükellef değiliz zaten. Bize farz olan onlara iman etmek, araştırmak değil. Eğer araştırmamız, öğrenmemiz farz olsaydı, e, dolayısıyla bunu terk ettiğimiz zaman günahkar olurduk. Ama peygamberimiz bile araştırmamış. Haşa peygamber farzı mı terk etti? He? Böyle bir şey denebilir mi? Müteşabih ayetler, yani kapalı ayetler. Bunlar araştıramaz.
Allah katındadır.
Tabii yani mesela e, hurufu mukattaa dediğimiz Kur'an-ı Kerim'in bazı surelerin başında ne vardır? Elif, La, Mim, he? Kaf, He, Ayn, Sad, Elif, La, Mim, Ra. Bunlar on dokuz tane surenin başında gelir.
Biraz.
Hurufu mukattaa, yani kesik harfler. Bunlar nedir? Bunların hiçbir tefsirde bunlar hakkında detay bulamazsınız. Yoktur. Allahu bi muradihi bidalik. Allahu ya'lemu bi muradihi bidalik diye geçer Arapça tefsirlerde. Yani bununla neyin murad ettiğini Allah-u Teala kendisi bilir. Peygamberleri, peygamberiyle arasında bir şifredir. Yasin. Ya burada ne dedi?
Daha.
Burada ne dedi Allah-u Teala? Peygamberle arası şifre. Bak şimdi burada ne dedi? Bunu düşünmene gerek yok ki. Çünkü mükellef değiliz.
İman et geç.
Ya iman et geç. Mükellef değiliz yani bunlar biz.
Evet. <clears throat> Bunu diyor feda'a zâlike ilallahi teala. Bunu diyor Allah-u Teala'ya bırak. Allah'a havale et. Bunu sen araştırma. Ve lâ tufessirhu. Bunu diyor tefsir etmeye kalkma. Hatta tencu, ta ki kurtulasın. Yani zaten Kur'an-ı Kerim'i kendi kafasına göre yorumlayan insan çeyizini boşasını hazırlasın cehenneme. Cehenneme. Onun yeri cehennemdir. Niye? Kur'an-ı Kerim'i kendi kafasına göre yorumlamaya çalıştı. Sahabe bile kendi kafasına göre yorumlamamış. Biz kimiz ya? Kapalı ayetlerde biz ne yapacağız? Rabbimiz en iyi bilen Allah'tır diyeceğiz. Celle Celaluhu. Çünkü Rabbimiz noksanlıklardan münezzehtir. Allah-u Teala'ya hiçbir şekilde bir uzuv isnat edemezsin yani. Böyle bir şey yok.
Ya kemalden benzemez.
Rabbimiz tabi geçen haftaki şeyde ne işledik derste? Leyse kemislihi şey'un. Allah'ın eşi benzeri yoktur. Öyle mi? Allah'ın bir misli bir dengi var mıdır? Yoktur. Şeytan aleyhilane size vesvese verir. Bunu kim yarattı? Allah. Bunu kim yarattı? Allah. Allah, Allah, Allah. En sonunda dedirtir ki sana Allah'ı kim yarattı? Haşa. Böyle bir soruyla karşı karşıya bırakır seni. Müşrikler peygamberimize soruyordu. Ya Muhammed, her şey diyorsun Allah yarattı. Peki sana bir soru. Allah'ı kim yarattı? Deyince peygamberimiz kendi kafasına göre hiçbir şey konuşmaz. Unutmayın. Vahiy gelmeden peygamberimiz hiçbir şey konuşmaz. Orada Cebrail aleyhisselam işte Kul huvallahu ahad İhlas suresi var ya, meşhur İhlas suresi. İşte orada İhlas suresi indi. Müşrikler Allah'ı kim yarattı diye sorunca Allah-u Teala o büyük sureyi indirdi işte o zaman. Kul de ki huve o Allahu Allah ahad, ahaddır, birdir. Onun eşi benzeri yoktur. Diye Kul huvallahu ahad, Allahu samed ayetleri indirdi. Peygamberimiz diyorsa eğer şeytan böyle bir vesvese verirse bunu söyleyin. Demek ki vesvese verebilir. Şeytan bize buradan yaklaşabilir. Allah birdir. Onun eşi benzeri yoktur. Lem yelid. Allah doğmadı. Haşa, Allah'ın annesi mi var? Allah'ın babası mı var? Ve lem yulet. Allah doğurmadı. Allah çocuk sahibi de değildir. Öyle mi? Ve gâletil yahudu Uzeyrun ibnullah. Yahudiler ne dedi? Uzeyr Allah'ın oğludur dediler. Ve gâletil ve gâletil nesara Mesih ibnullah. Hristiyanlardan Mesih yani Hazreti İsa Allah'ın oğludur dediler. Bu ayet devam ederken Tevbe suresinde Allah-u Teala noktayı koyuyor. Katelehumullah. Allah onları kahretsin.
Onlar kafir oldular. Allah onları kahretsin. Allah Teala kendisi beddua ediyor. Bak Yahudilere, Hristiyanlara. İsrailoğulları zaten lanetlidir. Lanetli kavim İsrailoğulları. Ta atalarından onlar böyledir zaten. Allah Teala onları yaşlılarını domuza çevirdi, gençlerini maymuna çevirdi İsrailoğullarını. Onların ecdadı, temelleri zaten bozuk. Halen daha zaten gidiyorlar. Kıyamete kadar da İsrailoğullarının akıbeti budur.
Anladım.
Ya. Çünkü onlarda ne vardır mesela? Hristiyanlarda teslis inancı vardır. Teslis. Yani üçleme. Allah, Oğul ve Kutsal Ruh. Yani Ruhul Kudüs. Cebrail Aleyhisselam'ı diyorlar. Allah, Oğul, Kutsal Ruh. Yani haşa İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur. İsa Aleyhisselam çarmıha gerildi. Gerdiler ya. Daha doğrusu gerdiklerini zannettiler. Niye? İsa Aleyhisselam öldü mü?
Hayır.
Ha, ama ne? Sakın öyle, böyle ansız bir soruyla karşı karşıya gelirse röportaj falan yaparlar. Dışarıda, cadde pazarda denk gelirse sakın şey yapmayın yani. İsa Aleyhisselam ölmedi. İkinci kat semada istirahat ediyor. Kıyamete yakın zamanda tekrar inecek.
Allah'ın izniyle.
Ya çünkü Allah Teala وَمَا قَتَلُوهُ onu öldüremediler diyor. Öldürmediler. Bel bilakis aksine rafe'ahullahu ileyh. Allah onu kendine yükseltti. Allah onu kendi katına yükseltti. Bu bizim imanımızdır. Ehl-i sünnetin inancı budur. Bunu kabul etmeyenler var. Hocam diyor İsa Aleyhisselam ölmemiş, tekrar inecekmiş diyor. Ne diyorsunuz? Ben diyor bilmiyorum öyle bir şey. Ya hadis-i şerif Buhari'de var, Müslim'de var, sahih hadislerde var. Adam kabul etmiyor.
Ayet var hocam işte katımıza çekti.
İşte bu ayeti farklı e, tefsirlerde farklı yorumlara götürüyorlar. Bundan dolayı bunu inkar eden ehli sünnetin dışına çıkıyor. Ehli sünnetten dışarı. Yani yetmiş iki tane sapık kavimden bir tanesi. Yani cehennem ehli. Allah Teala Allah Teala'ya çocuk isnat ettiler. İşte Mekkeli müşrikler, melekler Allah'ın kızlarıdır dediler. Haşa ve kella. Haşa. Ya Allah Teala'nın böyle bir şeye ihtiyacı mı var? Böyle bir şey yok.
Orada değil mi?
O yüzden bunları iyi bilelim Müslümanlar. Bunlar önemli konular. Ya hocam biz zaten Allah-u Teala'nın bir olduğunu, Allah-u Teala'nın eşi benzeri olmadığını, annesi babası olmadığını, işte çocuğu olmadığını biliyoruz. Bunu bir daha niye ders yapıyoruz?
Allah Allah.
Diye eğer aklınıza bir soru varsa o sorunun cevabını söyleyeyim. Müslümanlar, bu bir kere sıralı ders. Bir. Sıralı ders olduğu için ne geliyorsa ders önümüze onu anlatıyoruz. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet okuyorum size. Bu ayet kıyamete kadar taptaze, dipdiri kalacak mı?
Kalacak.
Kalacak. Her hatim yapışımızda bunu okuyacağız mı?
Okuyacağız.
Okuyacağız. Demek ki Allah-u Teala okunmasını, bilinmesini murad ediyor ki ayette geçiyor. Doğru mu?
Allah.
Elhamdülillah. O yüzden bunlar ders olacak, işlenecek. Bilmiyor insanlar. Siz belki sohbet dinliyorsunuz diye öğreniyorsunuz mesela. Sohbet cemaati öğrenir. Sohbetlere gelen adamın ilmi artar Allah'ın izniyle. Her hafta bilgisi artar. Röportaj yapıyorlar. Adamın bir tanesi sormuş da caddede. Diyor ki dört halifeyi sayar mısın diyor. O hiç böyle tereddütsüz he. Tabii diyor. İsa, Musa, İbrahim sallıyor. <laughs> Ya mübarek dört halife dedi sana. Adam dört halifeyi tanımıyor ki. Yani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali diyemiyor. Babadan atadan duymuş ya. Bir de kamerayı görünce herhalde heyecanlandı biraz röportaj falan. İsa, Musa, Davut sallıyor. Salla. Niye? Kitap okumamış.
Atış serbest.
Kitap okumadın mübarek insan. O zaman gel kitap okuyan hocaları dinle. Anlatan hocaları dinle. Ya sen odun geldin odun gidiyorsun ya. Bu nedir ya? Müslüman cahil olamaz. Olmaması lazım. İkra, senin iman ettiğin kitabın ilk ayeti oku diye başlıyor. Eğer bu böyle başlıyorsa demek sen cahil olamazsın. Okuman lazım. Hocam vaktimiz yok, zamanda okuyamadık, öğrenemedik. O zaman dinlemen lazım. Hastayım, yaşlıyım, gelemiyorum, gidemiyorum. O zaman ya mübarek ben sana ne diyeyim? En kötü ihtimalle